Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar çok uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Kanalımıza diyorum ilk kez izleyenler varsa diye. Çünkü bu kanal aslında Oğulcan'la ikimizin ama maalesef o çok yoğun çalıştığı için bir süre YouTube videolarında olmayacak. Benim de sınavlarım daha yeni bitti. Onun için hani YouTube'a tekrar dönmek istedim. Tekrar video çekmek istedim. O çok yoğun, yoğun çalıştığı için hani bir şekilde bir araya gelip hani videoyu çekemiyoruz ama bugünlük böyle olsun. Bakalım ilerleyen süreçte nasıl olacak. Şimdi ben bugün neden video çekiyorum? Daha önce de kanalımıza koyduğumuz bir video vardı. Newcastle'daki yurt odamı boşaltıyorum diye. Bu da onun bir benzeri gibi olacak. Yani hatta aynısı bile olabilir yani. <laughs> Ama bu sefer daha az eşya var ve bu sefer annemle gidiyoruz Oğulcan yerine. Ee, yani yurt odamı boşaltacağız Newcastle'daki. Hem oraya gitmişken size üniversitemi, e, kütüphane taraflarını, Newcastle'ı, biraz giderken York'u vesaire gösteririm diye düşündüm. Bu şekilde tekrar bir giriş yapalım. İlerleyen süreçlerde umarım çok daha güzel videolar gelir. Hani Oğulcan'la çektiğimiz veya başka yerlere gezebildiğimiz, korona dönemi yüzünden zaten hiçbir yere gidemiyoruz ama inşallah gezebildiğimiz videolar da gelir. O zaman şimdi kapatıyorum ve York'tan Newcastle'a gidiyoruz. Evet, çıktık gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Buna hazır mısın anne?
Hazırım.
<laughs>
<laughs> Zaten çok eşyan yokmuş. <laughs>
Geçen sefer de yok diyordum ama <laughs> bir, son, bir önceki videoyu izleyebilirsiniz bu arada.
Bakalım.
Geçen sefer de hiç eşyam yok diye çıktım evden. Ama en son Oğulcan'la bavulun üstünde tepiniyorduk kapansın diye.
<laughs> İnşallah bu, bu sefer öyle bir şey olmaz.
İnşallah. İşte burası bizim köy. Size ufak bir köy turu attırayım.
The place I'm living in is called a beautiful delusion. Yeah. The place I'm living in.
Evet, şimdi trene bindik arkadaşlar, gidiyoruz. Annemi de göster. <laughs>
Your belongings with you or in sight at all times. If you notice anything suspicious, please speak to a member of staff or text the British Transport Police on six one zero one six. If you see it, say it, and we'll sort it. And always free of luggage or other obstructions. Please keep personal items off seats. These should be placed safely and securely in the overhead racks so that all seats are available for others to use.
<laughs> Çok güzel oluyor. Değil mi?
Furkan varmış gibi.
Niye?
Furkan'la oynarız ya hani.
Niye benimle oynamaz?
Biz kaç, kaç yaşındayız?
Tırnaklarını göster. Bak, yaklaştırsana, görünmüyor. <laughs>
When you shine, when you tie, I can't lie, I, I can't lie. I sunrise when the time I arrive, you see me, found me.
Evet arkadaşlar, Newcastle'a geldik şu an. Bu da Newcastle tren istasyonu.
I've been searching on you, chasing for my life. Oh, I never chase a light. I would rather pay the price for have a see like, yeah, buy me anything I have. Calling me crazy, going off city, drive it out my spotlight. Rolling with the thing who you try to be, the only thing I know. I hold this, but you let go my soul so easy. I'm falling, falling. Darkness breaks the quiet, come inside, my heart's beating.
Şimdi yurdun girişine geldik. Şu arkamdaki tam şu bina benim yurdum. Evet, şu yukarıdaki bina. Bakın. Girince içeriği de gösteririm zaten. Tam bir YouTuber'ım. Geldik. Gidiyoruz. Bir saatimiz falan var toplamak için. Zaten çok fazla eşya olmadığı için hemen hallederiz gibi geliyor.
Aynen.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Yurduma.
Geldik.
Yerim yurdum burasıdır. Burası banyo, tuvalet. Bu da kendime ait. Banyo tuvalette bunların ne işi var diyeceksiniz, ben de bilmiyorum. Böyle. Şöyle yapalım. Böyle. Şimdi topluyoruz.
Evet, dinleniyoruz şu an. Aha, şu an tam arkada seneye olan yurdumla beraberim. Leblebi yiyoruz.
Merhaba.
<laughs> Yoruldu mu?
<laughs> Hayır.
Zaten çok bir şey yoktu ki. Yarım saat falan sürdüm.
Çok az, çok az sürdü. Aynen.
Hmm, buradan ışık daha güzel.
Ben geleyim.
Bak, ay pardon anne.
Sonra
Şu an masamdayım. Tamam Dilara, yeter.
bir daha kontrol edelim. Bu niye açık aşkım?
O bozuk benimki.
Hmm.
Gördüğünüz gibi her yer toplandı.
Banyonun içindeki paspası da aldım.
Hı, tamam. Zaten o benim.
Tamam.
Dur banyoya da bakalım. Hı, banyo da toplandı. Böyle. O zaman bana gidiş vakti.
Bunu da al anneciğim.
Tamam. Şunu düzgün koyayım da şimdi gelip kontrol edecekler. Ne alalım? Maske. Diğer çantamız. Diğer ceketimiz. Şimdi kapıyı kilitlemeyeyim.
Kilitleme anneciğim.
Gidiyoruz. Topladık. Bu kadarcık eşyam vardı bakın. Bu kadar.
Bavulun biri görünmüyor.
Şurada pardon. <laughs> Bir bavul daha.
<laughs>
Bu kadar. İnsanlar tatile giderken bu kadar bavul alıyorlar. Ben burada yaşa yaşamadım gerçi.
İki gece.
<laughs> Yaşayayım diye geldim ama yaşamadığım yere bu kadar götürdüm.
<laughs> İki, iki gececik.
Kaldım mı ben bir gece daha?
İki gece kaldım.
Kalmışım. Farkında bile değilim. Görüşürüz. Yurt odam. <laughs> Arkadaşlar.
Susarlarsa başlayacağım. Susmuyorlar. Arkadaşlar evet, bugün bayağı yorucu bir gün oldu bizim için ve uzun aradan sonra çektiğimiz videonun şu an sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım yerleri geziyor oluruz. Dikkat edin.